Manisa'da 26 Mart tarihinde Türkiye Diyanet Vakfı Manisa Kadın Aile ve Gençlik Merkezi'nde vakfın kadın kolları tarafından sergi başlatıldı. Sergiden elde edilecek gelirin vakıf tarafından eğitim öğretim masrafları karşılanan yetim, ihtiyaç sahibi öğrencilerle ihtiyaç sahibi vatandaşlar için kullanılacağı öğrenildi. 2 Nisan tarihine kadar devam edecek olan sergiye destek olmak isteyen herkes davetli. Türkiye Diyanet Vakfı Manisa Şubesi Vakıf Memuru Hasan Kökkaya, Manisalıların desteklerini bekliyoruz dedi.
Manisa'da 15 yetime ve 20 öğrenciye her ay maddi ve manevi destek yapılmaktadır. 500 ailenin de gıda ihtiyaçlarına destek verilmektedir. Kermesten sağlanan gelirler de ailelerin ve öğrencilere maddi ve manevi destek olarak tekrar geriye dönecektir. Sizlerin de desteklerini bekliyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı Manisa Şubesi Kadın Kolları Başkanı Nihal Yavuz da şunları söyledi.
Manisalılarımızın yapmış olduğu, hayırseverlerimizin ve gönüllerimizin yapmış olduğu kermesimizde sizleri de görmekten onur duyarız. Beklenen sensin Manisa.
Türkiye Diyanet Vakfı Manisa Şubesi Kadın Kolları Hayri İşler Sorumlusu Emire Otaşyansa serginin 2 Nisan'a kadar devam edeceğini söyledi.
26 Mart 2 Nisan arasında düzenlemiş olduğumuz hayır kermesimizi başlatmaktayız. Bugün itibariyle bütün gönüllerimiz olmak üzere katkılarını bizler için burada birlik beraberlik içerisinde yapmaktalar. İnşallah buradan gelen gelirimizle de ihtiyaç sahibi olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize katkılarını sunmaktalar. Herkesi bekliyoruz. Onlardan da çok teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyoruz.